İyi günler. Bugün Protein Ocean'ın mutfağında ben varım. Maalesef ben tek başımayım. Beni yalnız bıraktılar. Onun için ben de çok hızlı ve pratik olan bir tarifle başlayacağım. Tarif denir mi artık onu da pek bilemiyorum ama boş bir kasemiz var. Bir kase yoğurdumuz var. Protein Ocean'ın yulafından var. Tatlandırıcımız var. Bu isteğe göre değişebilir. Biz bir de süsleyelim açısından blueberry aldık. Kakaomuz var. Bademimiz var. Bademi büyük ihtimalle yemek için almışız. Muz olmazsa olmazımız. Onu da üstüne süsleme yapacağız. Yoğurt miktarı sizin zevkinize de kalabilir. Ama ben şimdi bol bol var diye bir kaseyi kullanacağım. İlk önce yoğurdu boşaltacağım şöyle. Üstüne. Bunu gene yapacağınız ölçüye göre büyük bir kasede yaparsanız daha rahat edersiniz. Çünkü biraz çırpacağımız için elle sağa sola dökülebilir. Bunu isterseniz normal yulafla da yapabilirsiniz ama bu bizim Protein Ocean'ın yulafıyla yaptığınızda yemesi bence daha lezzetli oluyor. Çünkü çok ince taneli olduğundan dolayı böyle hop bir attık. Bu yoğurda nazaran şimdi bol bulmuşken çok atmayayım. 1,5 ölçek atayım. Şimdi önce biraz yulafı karıştıracağım. Böyle yulaf yoğurdun içinde iyice çözündüğü zaman zaten karıştırması da daha kolay oluyor. Mesela şu anki kıvam beni tatmin ediyor. Gayet hoş duruyor. Bu biraz daha dolapta durup soğuduğunda çok daha pudingimsi böyle meyveli yoğurt tadında oluyor. Zaten içinde sadece bir yoğurt, yulaf ve tatlandırıcımız olacak. Burada bu tatlandırıcının içine ne kadar atacağınız çok önemli. Çok aşırıya kaçarsa tadı boğabilir sizi biraz. Aşırı gelebilir. Ondan ben yine bunu da şöyle bir ölçekten biraz fazla atmış olacağım. Şimdi yine karıştırmaya devam ediyoruz. Evet. Bunu isteğe bağlı tatlandırma durumunu protein tozuyla da yapabilirsiniz. Ama onu biraz azar azar koyarsanız tek seferde yüksek ölçüde koyduğunuzda bu sefer pütür pütür kalıyor yoğurttan ötürü. Onu evde denemiştik çünkü biz bir kere. Ama şu an için yemeğe hazır. Yani 3 malzeme bir kaşık bir şeyle, kaseyle mevzuyu bitirmiş olduk. Normalde evde yiyecek olsam ben bunu böyle yerdim. Ama Protein Ocean'ın mutfağında olduğumuz için şimdi bunu süsleme imkanımız var. Bol bol bulmuşken yarısına. Muz doğrayayım bir de şu tarafa.
Bunu genelde benim eşim tüketiyor sabah kahvaltılarında. Ben de ondan özenip biraz böyle şey yaptım, bu işe başladım. Evet, tarifimiz hazır. Kendi çapımda da süsledim ben. Bundan sonra şimdi tadım testine tadım yapacağız. Test etsek de etmesek de yiyeceğiz zaten bunu kesin. Boşa gitmemesi için. Umarım siz de evde yaptığınızda beğenirsiniz. Şimdi tadabiliriz. Şimdi tarifimiz hazır. Bittikten sonra 5 dakika bir buzdolabında dinlendirmiş olduk. Daha da soğusun, kıvamı yerine gelsin diye. Şimdi tadına bakabiliriz. Ben şimdi şöyle bol blueberry olan tarafından alacağım. Cidden 10 numara olmuş yani. Şimdi ben abiler var, onlara baktım da çok iyi olmuş. Blueberry olmasa da olur ama muzla da bir bakalım. Ben bunu beğeneceğinize çok inanıyorum. Vallahi bak, şu zamana kadar yaptıklarımdan en iyisi olabilir bu yani. En iyisinden biridir ya da şimdi hanım kızmasın. Bu çok iyi olmuş. Bu tarifi lütfen deneyin. Yani yorumlarınızı da aşağıda bekliyor olacağım. Ama derseniz ki bununla böyle uğraşamam, işte yoğurtla karıştır bilmem ne ya da öğünü yanıma almak istiyorum. O zaman aynı ürünlerle farklı bir şekilde hazırlanışını göstereceğim. Görüşmek üzere. Afiyetler olsun. Ben bir kaşık daha alayım.